Aşağıda bezelye bitkisine ait bazı karakterler verilmiştir. Tabloda verilenler incelendiğinde bezelye bitkisine ait verilen özellikler ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Bezelye bitkisinde kısa boylu olma aleli A ile gösterilir. Boyuna baktığımız zaman kısa boy çekinik karakterlerde yer almaktadır ve çekinik karakter aleli küçük a ile gösterilir. Bu nedenle A şıkkımız yanlıştır. B. Bir bezelye bitkisinin tohum şekli buruşuk ise bu bitki melez genotipli olabilir. Tohum şekline baktığımızda yine buruşuk olanın çekinik karakter olduğu söylenmiş ve bu nedenle tohum şekli buruşuk ise çekinik karakterlerde alelgenler küçük a küçük a şeklinde gözükmektedir ve bu saf döl olmalıdır. O nedenle melez genotipli olamaz. B şıkkımız da yanlıştır. C. Bir bezelye bitkisinin çiçeği yanda ise bezelye bitkisinin genotipi kesinlikle saf döldür. Çiçeğinin yanda olması baskın karakterli olduğudur ve baskın karakterli yanda olan çiçeğin çıkması için büyük A büyük A veya büyük A küçük A şeklinde olabilir. İkisinde de çiçeği yanda olan e, bezelye ortaya çıkacaktır. Ve kesinlikle saf döldür diyemeyiz. Heterozigot da olabilir. Bu nedenle C şıkkımız da yanlıştır. D. Meyve rengi genotipi büyük A büyük A ve büyük A küçük A şeklinde olan bezelye bitkilerinin fenotipleri aynıdır. Büyük A büyük A ve büyük A küçük A şeklinde olduğunda baskın olan büyük A alelini alacaktır ve baskın olan yeşil renginde olacaktır. Fenotipleri dış görünüşünü gösterdiğinden dolayı iki bezelye de yeşil renklidir. D şıkkımız doğrudur. Cevabımız D olacaktır.